Selam arkadaşlar, ben Yusuf.
Ben de Zehra.
Niye öyle tatlıca dedin lan?
Çünkü ben çok tatlıyım.
Hadi onu kır lan.
Ben crafting yaptım.
Nora yaptın lan?
<laughs> Ben yaparım.
Odun kırmıştın daha önceden.
Evet, video girmeden önce bir tane kırmıştım.
İki tane.
Hayır, bir tane kırmıştım. Crafting 4 odunla yapılıyor. Bir tane küçükten de 4 tane odun çıktığına göre. Boşuna anlattım bu arada <laughs> bunları.
Çünkü bunların hepsini biliyordum. Evet arkadaşlar.
Videoya abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açarsanız videolardan haberdar olabilirsiniz.
Evci benim bu arada. Evi ben yapacağım. Evi ben yapacağım. Like ve abone atarsanız videolardan haberdar olabilirsiniz.
Koyun.
Bu arada hep bir haftada iki haftada video atıyorduk.
Benim dediğimin aynısını dedi.
Bundan sonra videolarımız düzenli gelecek.
Videoların.
Senin de sayılıyor. Çünkü ikimizin de YouTube kanalı sayılıyor.
Ya. Ya.
Ama ben yönetiyorum. Neyse.
Ben niye vuramıyorum?
Bazen oyun donabiliyor.
Çok pis olabiliyor.
Bu arada Zehra da yanımda. Discord'dan konuşmuyoruz. Direkt dibimde.
Yok ya, keşke bir an biz Taha'yla bir tane Minecraft dünyası açmıştık.
Arkadaşlar.
Madene girmeden ben 14 tane demir, Taha da 10 tane demir bulmuştu madene girmeden.
Nereden?
Çünkü etrafımız bir sürü taş dağlarla doluydu. O dağlarda da bir sürü demirler vardı. Tabii ben çoğunu denizin altından buldum.
Arkadaşlar aşağıda nasıl, yani ne gibi videolar istiyorsanız, hangi tür, hangi çeşit, hangi oyun çekmemi istiyorsanız aşağı yorumlara yazın.
Oh. Bu videonun adı ne olacak?
Bu konunun geneli Minecraft'ta tarla yaptım. Tarla yapacağız bugün. <laughs>
Oğlum düştü.
Ben düştüm suyun içine. Zehra ev yapmaya başlayalım.
<laughs> Işınlanma kullanımını at.
Dur ben bir sana ışınlanayım. Işınlanmadı.
Ya vurma ya. Neden vuruyorsun?
Ne bileyim ben. Canım sıkılıyor. Hadi ev yapmaya. Yok, ev ben yapacağım.
Aslında sen bana 3 mü?
Evi ben yapacağım.
Ya öf. Bir an önce demir bulalım.
Sen madene in istiyorsun.
Crafting yapıyorum ben, evin içine koy sen de.
Yapma, bende var bir tane.
İşte crafting'i koy diyorum zaten. Yapacağım demiyorum ki.
Yapıyorum ben dedin ya.
Yok.
Video çektiğimizde izleyelim ha.
Crafting'i evin içine koy.
Dedim mi demedim mi?
Crafting'i evin içine koy dedim. Sen de crafting'i.
Ya.
The crafting'i.
Ben crafting yapıyorum. Crafting'i elinin içine koy dedin.
Öyle bir şey demedim ben. Arkadaşlar yazın yorumlara.
Ama crafting yapıyorum dedin. Ha burada. Ay.
Ben ev yapıyorum. Crafting'i evin içine koy dedim.
Ev yapıyorum dedin. Crafting yapıyorum da dedin.
Crafting yapıyorum demedim. Sen de crafting'i eve koy dedim.
Evet dedin ama crafting yapıyorum da dedin. İkisini de dedin ya.
Demedim.
Dedin.
Crafting yapıyorum diye bir şey.
13 tane odunum var yuppi.
Zira videoyu izleyince kanıtları göreceğiz.
Göreceğiz.
Hem benden daha iyi bilemezsin benim söylediğim şeyi.
Ben sana atayım odun. Atıyorum odunu. Attım 13.
Bu arada iki çeşit odundan yapacağız eve.
Niye?
Bilmem.
Çok çirkin olur.
Sen git odun topla. Sonra odunları bana ver.
Tamam.
Turuncu odun bulursan da topla yalnız. Çok güzel olur. Evin zeminini başka bir şeyden yapacağım. Başka bir odundan.
Betondan yapak.
Çiçek topla, kum topla, çakıl topla.
Ay beton dedim, tuğla.
O zaman git şey topla. Tuğla topla. Kil topla.
Kil toplarım. Sıkıntı yok. Öf ya. Sadece bir tane koyun çıktı karşıma. Ya oyun çok kasıyor. Etrafta da koyun.
Bu arada Minecraft'ta hangi modları yükleyip oynamamı istiyorsanız yazın. Hangi modu yükleyip oynayayım?
Lan.
Onu da yazın yorumlara. Bu arada bu video like ve beğeni patlaması.
Like ve beğenmek aynı şey.
Evet.
<laughs>
Like ve abone patlaması.
Tamam oldu bak şimdi. Ben maden değilim.
Arkadaşlar bu arada işleri bölüşüyoruz. Ben evlen yemekle uğraşıyorum. Hem ev hem yemek yani.
Bana hiç öyle bir şey dememiştin. İşleri bölüşüyoruz diye.
İşte hep paylaşacağız. Ben evlen yemekleri yapıyorum. Zehra da
Lan gelme.
madenle şey yapıyor. Odun kırmayı.
Ben öleceğim.
Bana ışınlan.
Lan ya bir kalp. Öldüm.
Bu arada envanteri koru açık.
O madeni ben şimdi nasıl bulacağım?
Ne bulmuştun ki madende?
Heh, buldum. Yani senin olduğun yerin altında.
Benim olduğum yerin altında mı?
Altında. Yanında.
Arkadaşlar ben bir evi bitireyim. Ondan sonra videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, evi yaptık. Evin önünü de hazırladık. Zehra hala şuradaki kömürleri kırmamış.
Geliyorum. Geldim.
Çeviriyorum. Az önce bir tane çevrilmiş şey işte. Çevrilmemiş. Odun istedim, buradan çıktı. Evet arkadaşlar. Şimdiki ev çok güzel oldu. Yaklaşık bir yarım saattir falan uğraşıyoruz değil mi? Yarım saat olmuştur.
Yok.
Oldu oldu.
20 dakika, 10-20 dakika.
Yok, yarım saat oldu. Şimdiki tarlayı ben yapıyorum. İlk önce bir çapa yapacağız. Bana bir tane odun gerekiyor. Odun gerekiyor. Zehra sen de tohum toplasana.
Şu anda kaç tane kömür çıktı çok merak ediyorum.
Aa!
Sandıkta 11 tane tohum var.
Zehra! Su lazım bize. Hadi. Bizim demir bulmamız gerekiyor. Neyse. Demir bulana kadar tarlamızı suyun yakınına yapalım. Ya da su kaynağı geçirelim o tarafa doğru.
Kurtar beni.
Bana şunun.
Ne haber köpek?
Tamam. Zehra bak. Bak. Tarlayı şimdilik su kenarına yaptım. Köpeğin nerede senin? Ha, oradaydı. Hadi sen Zehra. Bak. Sen köpeğinle beraber koyun avlamaya git.
Hayır, o Yusuf o köpek. Koyun avlamıyor ki. Aa.
O zaman sen koyun avlamaya git. Arkadaşlar. Demir bulana kadar buraya tarlayı yapamayacağız.
Zehra sen tohum topladın mı? O toplamışsın mı? Ne ara topladın?
Ben topladım.
Aslında gördüm ama unuttum. O tohumu alacağım.
Ya.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Zehra?
Burada kömür var. Aa, toplamış. Bir daha iskelet çıkarsa öldüreceğim.
Niye? Arkadaşlar. Şimdiki. Zehra sen madene in. Bir demir bul.
Beraber bu.
Yok ben madene inmeyeceğim.
Neden? Ev bitti.
Doğru. Arkadaşlar biz video dışı madene ineceğiz. Videoyu donduracağım şimdi. Orada madene ineceğiz. Hadi ben donduruyorum, madende çıktıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, video burada sona erecek. Benim karakterim niye Alex? Onu hiç bilmiyorum yalnız. Bakın karakterimi göstereyim. Karakterim gerçekte bu. Ama burada Alex gözüküyor. Acaba neden? Neyse. Biz videoyu kapatıyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar. Normalde el sallayacaktım da sallayamadım. Sallanmıyor.
Alkışlıyorum sizi.
Ben alkışlıyorum.
Görüşürüz. Dur ilk önce like isteyelim. Bu videoya kaç like gelsin?
Hop.
20.
Boom. Arkamı dönmüş. 20 like.
Ve 20 de beğeni.
Like da beğeni aynı şey. Ben çatı katına çıkıyorum ya. Çıkamıyorum.
<laughs> Çıkma çıkma.
Heh. Çıktım.
Evet arkadaşlar.
Yukarıda crafting'im duruyor.
Görüşürüz.
İnşallah görüşürüz.
Dur, görüşürüz yapacağım bir daha.